Kervan Muhafızları ikinci Bölüm Yolculuk. Konya Valisi, hain Hasan Sabbah'a unutamayacağı bir ders vermeye kararlıydı. Zekası, onu hiç beklenmedik bir plan yapmaya itti. Hasan Sabbah'ı kendi yuvasında avlamak için sıradan bir sandık hazırlattı. Ama bu sandık, sıradan bir sandık değildi. Paha biçilemez gibi gösterilen bu sandık, aslında bir yemdi. Turgut, babasının kaybının acısını yüreğinde taşırken, bu tuzağın haberini aldı. Kalbi, intikam ateşiyle yanıyordu. Babasının kahramanlığını onurlandırmak ve Hasan Sabbah'tan hesap sormak için, bu tehlikeli göreve atılmaya karar verdi. Artık sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir intikamcıydı. Ancak bu yolculuğun sonunda onu bambaşka bir kaderin beklediğini bilmiyordu. Acılar bazen insanı en karanlık yollara sürükler, bazen de en büyük kahramanlıklar için ilham kaynağı olur. Turgut'un kararlı duruşu, kervandaki diğer yoldaşları da harekete geçirdi. Tecrübeli Uygur kervan sahibi Cengiz, yılların birikimiyle rehberlik edecekti. Kervana, zeki Semerkant tüccarı Leyla, ticari anlaşmalarla yollar açacaktı. Merhametli Ermeni şifacı Meryem, bitkileriyle yaraları saracaktı. Meraklı Bağdatlı tüccar Hasan, farklı kültürleri keşfedecekti. Ve Turgut'un en yakın arkadaşı Kaya, bu tehlikeli yolculukta onu yalnız bırakmayacaktı. Farklı inançlardan, dillerden ve yeteneklerden bir araya gelen bu insanlar, kader ortaklığı yapmışlardı. Bu sadece bir başlangıçtı. İntikam, sadakat, dostluk ve kahramanlık. Tüm bu kavramlar, İpek Yolu'nun kadim topraklarında yeniden anlam kazanacaktı. Bu yolculuk, onları sonsuza kadar değiştirecekti.